Şam ordusunun Halep, Rakka illerini birbirine bağlayan Deir Hafir'in batısında SDG bölgelerine çıkan yolu kapattığı belirtildi. Şimdi bu yolun kapatılmasına ilişkin Şam yönetiminden resmi bir açıklama yok. Ancak her iki cephenin de bu noktaya askeri birlikler sevk ettiği belirtiliyor. Şimdi bu iddialar hem Suriye televizyonunda hem de Suriye medyasının genelinde son dakika olarak bildiriliyor. Ve ayrıca Suriye hükümeti 2011'de Dere kentinde işlediği suçlar sebebiyle devrik lider Beşar Esad hakkında bir tutuklama kararı çıkardı. Ve ayrıca dün gece saatlerinde İdlib'de İdlib'in kalkınması için bir bağış etkinliği düzenlendi. Ve Ahmet Şara bu etkinlikte bir konuşma yaparak Birleşmiş Milletler ve ayrıca New York'taki temasları hakkında Suriye'nin birliği ve istikrarı konusunda uluslararası bir fikir birliği var ve bölünme çağrıları reddediliyor dedi. Ve Ahmet Şara konuşmasının devamında yaptırımların kaldırılması başlı başına bir amaç değil, ülkenin yeniden inşası için bir araçtır. Suriye artık dünyadan izole değildir. Kesilen bağlarını kurdu ve uluslararasındaki etkin tarihsel konumunu yeniden kazandı. Çabalar birleştirilmeli ve Suriye halkının davasına yönelik küresel etkileşimden faydalanmalıyız. Yaptırımların kaldırılması kendi başına bir amaç değil, halkımıza hizmet etmek, yatırımları çekmek, ekonomiyi iyileştirmek ve ülkeyi içeriden yeniden inşa etmek için bir araçtır diyor Ahmet Şara konuşmasında. Yaklaşık 7 dakikalık bir konuşmaydı. SDG'ye değinmedi ismen, ancak Suriye'nin bölünmesine New York'ta Birleşmiş Milletler'deki temaslarımda anladığım kadarıyla tüm ülkeler karşı diyor Ahmet Şara. Tabi Ahmet Şara'nın bu açıklamaları sonrası PYD'den de yeni açıklamalar geldi. Şimdi PYD'nin yöneticilerinden FOZA YUSİF yapmış olduğu açıklamada şimdi süreci yavaşlattıkları yönündeki iddiaları reddederek Şam ile müzakerelere yeniden başlamaya ve 10 Mart Anlaşması'nı uygulamaya hazır olduğumuzu bir kez daha teyit etmek istiyorum dedi. Ve bazılarının iddia ettiği gibi bizden kaynaklanan herhangi bir yavaşlatma söz konusu değildir. Komitelerimiz her düzeyde hazırdır ve tam bir aydır Şam'dan yanıt bekliyoruz. Çünkü biz Suriye'deki sorunları çözmenin en ideal yolunun diyalog ve anlayış olduğuna inanıyoruz diyor FOZA YUSİF de yapmış olduğu açıklamada. Yani PYD yapmış olduğu sürekli aslında tekrar eden açıklamalar oldu artık bunlar. Son bir haftadır mesela şunu vurguluyor. Biz diyor Şam yönetiminden bir yanıt bekliyoruz. Yani Şam yönetimi SDG yavaşlattı diyor ancak biz yavaşlatmıyoruz diyor SDG ve PYD cephesi. Şam yönetimi de tam tersini söylüyor. Aslında siyasi müzakere sürecinde de birbirine yönelik suçlamalar şu an için artık böyle artmış durumda. Neden artmış durumda diye özellikle belirtiyorum. Çünkü sahada da yaşanan çatışmalarda iki taraf birbirini suçluyor. Aynı gerekçelerle birbirini suçluyor. Şimdi SDG'de yeni bir saldırı gerçekleşti. Bilindiği üzere dün değinmiştik. Bugün yeni bir saldırı bu. Şimdi SDG dün yapmış olduğu açıklamada IŞİD'in saldırısı nedeniyle 5 SDG üyesinin hayatını kaybettiğini duyurmuştu. Ve bugün de yapılan yeni açıklamada, SDG tarafından yapılan yeni açıklamada Deir ez-Zor'daki bir IŞİD saldırısı nedeniyle 4 SDG üyesinin daha hayatını kaybettiği duyuruldu. 24 saat içerisinde IŞİD saldırıları nedeniyle tam 9 SDG üyesinin hayatını kaybettiği belirtiliyor. Ve SDG PYD cephesi de ENKS'nin dün yapmış olduğu suçlamalara ilişkin bir açıklama yaptı. Bilindiği üzere dün aslında biz değinmiştik. İzleyenler bilir. ENKS Amude'deki ofisini PYD'ye bağlı grupların yaktığını iddia etmişti. Yani parti bürosunu PYD'ye bağlı gruplar ateşe verdi demişti ve bu suçlamalara ilişkin ENKS PYD'den bir soruşturma talep etmişti. Şimdi o soruşturma yapıldı. O soruşturma SDG ve PYD'ye bağlı iç güvenlik tarafından tamamlanmış durumda. Hatta bir açıklama yapıldı. Şimdi Amude'deki Kürt Ulusal Konseyi Bürosu yangını ile ilgili ilk güvenlik ve teknik soruşturmaların tamamen tamamlandığını duyurmak istiyoruz. Soruşturmalar yangının odalardan birinin içinde elektrik kaçağı yani kısa devre sonucu çıktığını gösterdi. Güvenlik kameraları ve tanık ifadeleri herhangi bir şüpheli hareket tespit etmedi. Dış müdahale veya yanıcı madde kullanımına dair herhangi bir iz bulunmadı. Yangının iç elektrik arızasından kaynaklandığını teyit ediyoruz ve yangının kasıtlı veya bir eylem sonucu olduğuna dair hiçbir kanıt yok diyor SDG'ye bağlı birim Yapmış olduğu açıklamada. Şimdi ENKS'nin yeni açıklaması ne olacak? Elbette ki bu da merak edilen başlıklardan biri. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi de Suriye'nin farklı vilayetlerinde 2025 yılının başından bu yana intikam amaçlı davranışlar ve tasfiye eylemleri sonucunda yaşamını yitirenlerin sayısını 2043 olarak duyurdu. 2025 yılının başından bu yana 2043 kişi bu nedenlerle hayatını kaybetmiş ve gözlemevi hayatını kaybedenler arasında 990 erkek, 32 kadın ve 21 çocuk bulunuyor diyor. Ve bu cinayetlerden 531 vakanın ise mezhepsel aidiyet veya mezhepsel kimlik nedeniyle gerçekleştiğini belirtiyor. ABD'den de tüm ülkelere bir çağrı var. Şimdi ABD'nin CENTCOM komutanı, yani ABD Merkez Kuvvetler Komutanı Brad Cooper yaklaşık birkaç hafta önce hem Şam'da Ahmet Şara'yla görüşmüştü hem de SDG bölgelerine bir ziyarette bulunmuştu. Şimdi ABD'nin Merkez Kuvvetler Komutanı Brad Cooper bugün yapmış olduğu açıklamayla tüm ülkelere seslenerek SDG'nin elindeki IŞİD'leri geri almalarını istedi. Şimdi SDG'nin elinde IŞİD hapishanelerinde IŞİD savaşçıları bulunuyor ve El Hol kampında da yaklaşık 37 bin IŞİD savaşçılarının ya aileleri ya da çocukları bulunuyor. Şimdi ABD'li general tüm ülkelere seslenerek bunları artık geri almak zorundasınız diyor. Hatta açıklamasında da şöyle söyleyeyim, şu ifadeleri kullanıyor. Tüm ülkeleri Suriye'nin kuzeydoğusundaki kamplarda tutulan ve yerinden edinilen vatandaşları geri almaya çağırıyoruz. Hol kampını ziyaret ettim ve geri dönüş işlemlerini hızlandırma ihtiyacının ne kadar acil olduğunu gördüm. Suriye'nin kuzeydoğusundaki tutukluların ülkelerine dönüşünü koordine etmek için özel bir ortak birim de kurduk. Hol kampındaki vatandaşlarının %80'ini geri alan Irak hükümetinin çabalarını takdirle karşılıyoruz. Ve ayrıca hassas grupların radikalleşmeden önce geri gönderilmesi DAEŞ'in geri dönme yeteneğine karşı kritik bir darbedir diyor Brad Cooper yapmış olduğu açıklamada. Şöyle bir bilgi notu ve hatırlatma da eklemiş olayım. Ahmet Şara ve Donald Trump Suudi Arabistan'da ilk görüştüğünde Donald Trump ben Ahmet Şara'ya işte IŞİD hapishaneleriyle El Hol kampını devral demiştim dedi. Yani öyle bir ifade kullandığını söylemişti. Yani Trump yönetimi, hatta o anki yaklaşık 15 gün süren bir gündem vardı. SDG'nin kontrolündeki El Hol kampı ile IŞİD hapishaneleri Şam yönetimine devredilecek diye, ama ne hikmetse bu başlık Ahmet Şara ve Donald Trump görüşmesinden yaklaşık 2 hafta sonra gündemden düşmüştü.
Ve bu başlık şu ana kadar bir daha da konuşulmamıştı ve bir kez daha ABD yönetimi bu kamplardaki aslında IŞİD'lerin ve IŞİD'lerin işte eşlerinin, çocuklarının ait olduğu ülkeler tarafından geri alınması konusunda bir çağrısı var. Tabii bu yani kamp 70 bin kişiyle başladı. Yıllardır aslında boşaltılması için çağrılarda da bulunuluyor. Her ne kadar bazı ülkeler alsa da çoğu ülke o vatandaşlarını geri almak istemiyor. Hatta bu taleplere karşılık bile vermiyor ki zaten 70 binden yıllar yıllar sonra geçmesine rağmen 37 bine düşmüş durumda. Ki zaten çoğunluğunu da Irak geri alıyor. Tabii süreç bize neyi gösterecek? Bunu hep beraber göreceğiz. Netanyahu da Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki konuşmasında Irak'taki çeşitli milislerin liderlerini tehdit etti. Şimdi Netanyahu şöyle bir haritayla çıktı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na ve şöyle bir konuşma yaptı. Yeni Suriye hükümetiyle müzakerelere başladık ve İsrail'in ve Suriye'nin güvenliğini koruyan bir anlaşmaya varabileceğimize inanıyorum. İsrail, Dürziler Suriye'de bunları yaşarken boş duramaz. Biz boş duramayız ve ben kuvvetlerime hareket etme emri verdim. Lübnan ile barış anlaşması Hizbullah'ın silahsızlandırılmasıyla bağlantılı. Orta Doğu ileride farklı olacak. İran halkı özgürlüğüne kavuşacak. İran ve İsrail halkları yani tekrar dostluğunu pekinleştirecek. Irak'ta militanlar şimdilik geri püskürtüldü. Eğer bu militanların liderleri İsrail'e saldırmaya kalkışırlarsa ortadan kaldırılacaktır diyor Netanyahu. Tabi Netanyahu'nun bu açıklamalarına Irak hükümetinden jet bir yanıt geldi. Irak Dışişleri Bakanı Fuat Hüseyin Netanyahu'ya verdiği cevapta herhangi bir Iraklı'ya saldırı Irak'a saldırıdır dedi. Bu konuya dair de aslında bir hatırlatma dipnotu ekleyeyim. Fuat Hüseyin, İran Dışişleri Bakanı Mayıs ve yani Nisan ve Mayıs aylarında sürekli söylüyordu. İsrail bize saldırma niyetinde, böyle kamuoyuna, dünyaya açıklamalarda bulunuyordu ve ABD'ye İsrail'i durdurma konusunda bir aslında isyanda bulunuyordu. Şunu söylemeye çalışıyorum. Yani İsrail'in Irak'a saldırma niyetinde olduğunu Irak hükümeti çok daha önce ifade etmişti. Şimdi İran'da yanıt verdi Netanyahu'ya. İran Yüksek Ulusal Güvenlik Konseyi Genel Sekreteri Ali Laricani. Şimdi Ali Laricani, her senaryoya hazırız ve eğer İsrail bunu bir kere daha yaparsa güçlü bir ders alacaktır dedi. Ve şunu da söyleyeyim, Kürt petrolü yeniden Ceyhan'a akmaya başladı. Yaklaşık 2 yıl önce Irak hükümeti hem Türkiye'yi hem de Erbil'i yani mahkemeye vermişti uluslararası arenada. Hatta Türkiye tazminata mahkum edilmişti. Daha sonra Irak hükümeti ile Erbil arasında krizler patlak vermişti. Hatta Erbil'deki çalışanların maaşları ödenmemişti. Irak hükümeti biz para göndermeyeceğiz çıkışında bulunmuştu. Tam 2 yılın ardından Irak ve Erbil'in bir anlaşmaya varması sonrası şimdi Erbil petrolü tekrar Ceyhan boru hattı üzerinden tüm dünyaya pazarlanmaya başladı. Hatta buna ilişkin Ankara'dan da bir açıklama var. Enerji ve Tabi Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar yapmış olduğu açıklamada diyor ki 6 Şubat 2023'te yaşanan depremler nedeniyle geçici süreyle kapalı kalan ve 4 Ekim 2023 tarihinde BOTAŞ tarafından operasyona hazır hale getirilen Irak-Türkiye ham petrol boru hattından bu sabah saat 07.07 itibariyle petrol akışı yeniden başlamıştır. Bunun duyurusunu halkımıza yapıyoruz dedi. Ve tabii bununla sınırlı değil. Donald Trump'la şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmesi sonrası Trump yani Gazze konusunda bir girişimde bulunacak mı bulunmayacak mı sorusu da aslında çokça sorulmuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan da ABD dönüşü uçakta gazetecilere cevaplar verirken yani bu konuya dair bir görüşme oldu. Umutluyuz manasına gelen aslında sözcükler sarf etmişti ve Donald Trump bugün bir açıklama yaptı Gazze konusunda ve diyor ki Donald Trump, Gazze konusunda Orta Doğu topluluğuyla çok ilham verici ve verimli görüşmeler yürüttüğümüzü bildirmekten memnuniyet duyuyorum. Yoğun müzakereler 4 gündür devam ediyor ve başarılı bir anlaşmaya varmak için ne kadar gerekirse o kadar sürecek. Bölgedeki tüm ülkelere sürece dahil ve Hamas bu görüşmelerin tamamen farkında ve İsrail'e Başbakan Benjamin Netanyahu dahil olmak üzere tüm seviyelerde bilgi verildi. Onlarca yılın ardından bir anlaşmaya varma konusunda hiç görmediğim kadar iyi niyet ve heves var. Herkes bu ölüm ve karanlık dönemini geride bırakmak için heyecanlı. Bu müzakerelerin bir parçası olmak benim için bir onur. Rehineleri geri almalıyız ve kalıcı ve uzun süreli bir barış sağlamalıyız diyor Donald Trump da yapmış olduğu Gazze ile ilgili yapmış olduğu yeni ve ilk açıklamada. Gelişmeleri konuşmaya, aktarmaya, dilimiz döndükçe yorumlamaya da devam edeceğiz. Bizlere destek olmak için aşağıdaki katıl butonundan bizlere üye olabilirsiniz. Ve ayrıca beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.